Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Burada bir su bardağı yeşil mercimeğimiz var. Onu boşaltıyoruz. Şimdi bunu güzelce bir yıkayacağız. Bir su bardağı yeşil mercimeğe iki su bardağı su veriyoruz. Bunun içindeki suyu çektiği zaman yeşil mercimeğimiz olmuş demektir. Ee, ortalama haşlanma süresi on üç dakika. Tabii ki bu mercimeğin cinsine göre değişebilir. Mercimek ocakta kaynadıktan sonra altını kısacağız. on üç dakika sonra içinde su kalmamış olacak. Mercimeğimiz olacak. Bu bazen on beş dakikaya da çıkabilir. Mercimeğimiz ocakta kaynarken hemen bir soğan doğruyoruz. Soğanlarımız çok ince olacak. Şöyle içine iki tane de yeşil biber doğrayacağım. Şimdi arkadaşlar bir tane domates doğrayacağım. E, domatesi orta boy bir tane domates olarak hesaplayın. Malzememiz bu kadar. Bir bulgurumuz kaldı. Onu da ocağın başında atarken göstereceğim. Ortasına şöyle bir tane de acı biber koyacağım. Kim severse o yesin. Yeşil mercimek kaynamaya başladı. Hemen şöyle bir kapak kapatıyoruz. Kapağın burada delik olduğu için hava alır, taşma yapmaz. Altını da kısıyoruz. Şimdi bir dakika tutacağız. E, altını da şöyle göstereyim. Bakalım on beş dakikada olacak mı? Arkadaşlar tam on dört dakika oldu. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Yeşil mercimeğin içinde hiç suyu kalmadı. Patlamaya başladığı anda yeşil mercimeğimiz olmuş demektir. Kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Bu dinlenirken sıcağıyla daha da hamurlaşacak. Biz pilavını yapacağız. Tenceremizin altını yaktık. Şöyle bir yüksek ateş alalım. Arkadaşlar şimdi yağı katarken de yağ hesabını söyleyeyim. Porsiyon miktarı olarak yedi gram katı yağ, yedi gram sıvı yağ kullanmamız lazım. Bir fincana yakın sıvı yağ atıyorum ben şimdi. İçine de şöyle bir yirmi gram tereyağı atıyorum. Yağımız bir erimeye başlasın. Şöyle tereyağına bakın. Samsun'dayım. Costal'dan geldi. Yağımız köpürmeye başladı. Yağı yakmayacağız. Soğanlı katıyoruz. Tabi orijinal e, ev yağı olduğu için ortalık mis gibi tereyağı kokuyor. Soğanımızın daha çabuk kavrulmasını istiyorsak bir kapak kapatacağız. Ortalama üç dört dakika içerisinde soğanımız olur. Ara ara karıştıracağız. Şöyle bir gösterelim. Soğanımız rengini kaybetmeye başladı. Ortalama dört dakika geçti. Biberi de atıyorum. Biraz da biberle kavuracağım. Domates canlı kalsın diye domatesi en son atacağım.
üç dakikada biberlerle beraber kavurdum. Ara ara soğanlar da yanıklar meydana gelmeye başladı. Şöyle bir gösterelim rengini. Tam bu aşamada bulgurunu katıyoruz. Bulgur ne kadar? üç su bardağı. Hangi bardakla ölçtüyseniz o bardakla su vereceğiniz. Yani altı su bardağı su vereceğiz. Bulgurun kavrulduğunu nasıl anlarız? Arkadaşlar bulgurun kavrulduğunu, bulgur ucundan ucundan beyazlamaya başlar. İçinden çıt çıt diye sesler gelmeye başlar. İşte aynı mısır patlağı gibi hafif hafif o sesler gelmeye başladığı zaman ne yapacağınız? Bulgurun baharatlarını, suyunu vereceğiniz. Şöyle bakın. Bulgur içinde beyazlamaya başladı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bulgurlar kırık olan yerden iç tarafından beyazlamaya başladı. Çıtır çıtır da sesler geliyor. Ben o sesleri duyuyorum. İnşallah siz de duyuyorsunuzdur. Şöyle yapalım. Şimdi bu aşamada baharatlarını vereceğiz. Normalde buna salça girer. Yalnız e, mercimek olduğundan dolayı salça koymayacak. Neden? E, salça mercimeği içinde kaybeder. Yemekte güzel bir görüntü olmaz. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Şöyle bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Eğer seviyorsanız farklı bir lezzet, şöyle güzel bir e, aroma alayım diyorsanız içine bir çay kaşığı da kimyon atabilirsiniz. Tabii ki kimyon tamamen sizin tercihinize bağlı. Herkes kimyonu sevmeyebilir. Şimdi bunu bir karıştıracağız. Hala domatesi vermedim. Sebebi de domates sulandırır, suyla beraber vereceğim. Hemen domates atıyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar. Yeşil mercimekler suyunu çekti. Buharın içinde daha da fazla şişti. Yeşil mercimeği atıyoruz. Şöyle bir kere karıştırıyoruz. İyice karıştırdık. Şimdi sıra geldi suyunu vermeye. üç su bardağı bulgura, altı su bardağı su vereceğiz. bire iki. altıncı bardak suyu da veriyoruz. Arkadaşlar suyu bir kabın içine ölçün. Kaynatın, ona göre verin. Sonra bardak bardak da elinizi yakarsınız benim gibi. Su size çok gibi görünebilir. Bu su buna çok değil. Hafiften bir e, yumuşak olacak. Lokanta pilavından biraz daha sulu olacak. Yani tam tane tane dökülmeyecek. Sebebini içine doğramış olduğumuz domates buna biraz daha yumuşaklık katacak. Tuzuna nasıl bakarız? Şimdi onu da göstereyim. Şöyle suyunu alırız. Tadına baktığımız zaman hafiften bir tuzlu gelecek. Eğer hafiften tuzlu geliyorsa pilavın tuzu tamam demektir.
Şu kaynamayı da göreceğiz. Eğer kaynamayı görmezsek üstü diri diri olur, altı sulu gibi olur. İstediğimiz gibi pilav çıkmaz. Bir tane daha biber atalım, isteyen yesin. Kapağı kapatıyoruz. Altını en düşük dereceye getiriyoruz. on beş dakika buna bir daha dokunmayacağız. Arkadaşlar tam on beş dakika oldu. Şöyle pilavı gösterelim. Şöyle baktığınız zaman göz göz olacak. Yani içine doğru şöyle gösterelim. Delikler olacak. Bu ne demektir? Pilavımız olmuş demektir. Kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Ortalama sekiz dakika buna bir daha dokunmayacağız. Hemen şöyle pilavımızı gösterelim. Şöyle pilavımızı bir karıştıralım. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.